İstanbul trafiğinde yoğunluklar yer yer göze çarpmaya devam ediyor. Özellikle köprü geçişlerinde Boğaziçi Köprüsü Anadolu'ya geçişlerde aşırı yoğun.
<laughs> Gel lan gel. Birinci köprü kilit, ikinci köprünün de çoğu gitti, azı kaldı. Aa.
Üçüncünün de ayakları çakıldı. Lan oğlum iyice işsiz güçsüze bağladın lan. Dükkanda otururken trafik radyosu mu dinliyorsun sen?
Vallahi kendimi iyi hissetmek için yapıyorum Sezai, ne yapayım? Asma yap. Suyun dibine demir attık, varlığımız limite sıfır sayılıyor. Ama şükür ki İstanbul trafiğine düşmedik. Görüyor musun bak, hayat bir şekilde devam ediyor Sezai.
Allah Allah, bir de yok diyorlar. Oğlum manyamışsın lan sen iyice. Bana bak, kahvaltıyı kesmişsiniz, doğru mu?
Kestik. Aile reisimizin verdiği bir karar. Babam dükkana kalabalık gelmeyin, çalışıyoruz dedi.
Mahallemizin çimentosuydu o kahvaltılar Ali. Halledeceksin bu işi. Tahsin icat yapacak diye biz niye aç kalıyoruz lan?
Sen niye aç kalıyorsun lan?
Niye aç kalıyorum?
Onu soruyorum oğlum, evin barkın yok mu lan senin?
Ali, biz mahallemizi Susam Sokağı'nın bağlı olduğu Fahri Mahalle ilan edecekken sayenizde franchise ekipleri bize başvurur hale geldi. Bir mahallede neden altı tane bilim adamı olsun Ali? Muasır medeniyet seviyelerine ne zaman yükseldik biz? yirmi kişiye bir tane bilim adamı düşüyor lan.
Allah'ın aşkına kalk git şuradan Sezai.
Anan geldi bugün.
Ve?
Anan anan, anan geldi. Yeşil kapı görmüş yine. Kafa ütüledi gitti. Yok bela gelecekmiş. Uğursuzlukmuş. Oğlanın veli toplantısı var dedim, gönderdim ben de.
Orhan Veli toplantısı ne lan? Senin ne işin olur? Şiir dinletisiyle oğlum. Sen rakı şişesine olsan olsan kapak olursun lan.
Oğlanın veli toplantısı diyorum. Oğlanın veli toplantısı. Lafı nereden dinliyorsun sen ya?
Sezai.
Hmm.
Peder Bey beni dükkandan gene kovdu biliyor musun? Acilen kendimi affettirmem lazım. Düşündüm diyorum ki senin bahçedeki araba var ya, onu ben alayım. Peder Bey'e götüreyim vereyim. Dedelerle beraber takılsınlar. Motoru indirsinler, kaldırsınlar, taksınlar. Mutlu olsunlar yani. Nasıl?
Bedava tabii.
Bedava tabii. Mal mıyım oğlum ben? Niye para vereyim lan ona? Senelerdir duruyor oğlum o dükkanda. Atıl, muğlak.
Cinnah. Ben mahallenin besin zincirinin en üst halkasıydım Ali. Sen besin akışını keserek beni vurdun, üstüne bir de beleş araba istiyorsun.
Siktir git lan buradan. Siktir git. Kalk. Kalk lan. Kalk lan buradan.
İki tane alayım lan. İki tane.
Kalk lan buradan. Yürü. Yok bir şey.
Ne oluyor lan?
Sıkıntı varmış, tıkanmış.
Sen ne yapıyorsun?
Vallahi bilmiyorum ki. Ben dükkanda oturuyordum. Pencereden baktım çalışma var. Bir birden kendim burada buldum. Gideyim diyorum, gidemiyorum ya. Çek kurtar beni bu cehennemden Sezai. İki tokat at kendime geleyim ya. Oh! Oh! Oh, vallahi kendime geldim.
Arkadaşım kolay gelsin. Bir sıkıntı mı var? Bak açık tutuyorsunuz, koku oluyor, müşteri kaçıyor. Her taraf dükkan dolu ya.
Tadilat zamanı geldi diye belediye yazı göndermiş. Biz de görevimizi yapıyoruz.
He.
Bu gene iyi. Vallahi dozer kepçe çalışırken gördüm mü aklım çıkıyor Turgut. Altı saat izlediğimi biliyorum ya. Bak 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 bak. Bak hareketlere bak hareketlere. <laughs> Hareketlere bak lan. İzlendiğini anladı ya, şova vuruyor.
Eh, reytingler de tamamlandı. Durdur artık durdurabilirsin.
Vallahi mahallenin suları en az iki hafta kesilir.
Ne? Ne diyorsun kardeşim sen?
İki hafta mı?
Çok kötü şeyler olacak. Uğursuzluk, kötülük eksik olmayacak.
Ha, ne alakası var ya? Allah Allah, beni de havaya soktu. Tövbe tövbe. Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.